Herkese merhabalar. Bugün sizlerle süt mısır düdüklüde nasıl yapılır bunu göreceğiz. Bunun için 4 adet süt mısırım var. Pazardan bu şekilde aldım. Ve bu dış yapraklarını hiç koparmadım. Dış yapraklarını koparmamamın sebebi bunlar mısırın suyuna ayrı bir aroma veriyor. Daha güzel olmasını sağlıyor. O yüzden mısırlarımı bu şekilde dış kabuklarıyla birlikte haşlayacağım. Benim 4 tane mısırım var. 5 litrelik düdüklü tenceremin içerisine 3 adet küp şeker koydum. Daha lezzetli olması için. Şimdi mısırlarımı düdüklümün içine yerleştiriyorum. Siz isterseniz ortadan ikiye keserek de yapabilirsiniz. Ben bütün sevdiğim için bütün şekilde yapacağım. Daha sonra üzerine geçecek kadar su ekliyorum. Birazcık daha ekleyelim. Evet, yeterli. Şimdi düdüklümün kapağını kapatacağım. Evet, düdüklümün kapağını kapattım. Orta ateşte altını açıyorum. Ötene kadar bu şekilde pişireceğim. Ötmeye başladıktan sonra altını kısıyorum ve 20 dakika daha düdüklünün içerisinde pişmeye devam edecek. 20 dakika sonra altını kapatıp yemeğe hazır bir şekilde servis edebiliriz. Evet, düdüklü fışlamaya başladı. Şimdi altını kısıyoruz. Ve 20 dakika bu şekilde kısık ateşte pişmeye devam edecek. Evet, 20 dakikalık süremiz doldu. Şimdi ocağımızın altını kapatıyoruz. Ocağımızın altını kapattıktan sonra düdüklünüzün havasını ne şekilde çıkartıyorsanız düdüklünüzün özelliğine göre havasını çıkardıktan sonra servise hazır olacak. Şimdi düdüklünün havasını çıkartacağım. Evet, düdüklümüzün havasını da çıkardık. Çıkardıktan sonra kapağınızı artık güvenle açabilirsiniz. Evet, mısırlarımız artık servise hazır bir şekilde.
Mısır. Şimdi mısırımızı.
Mısırlarımız pişti. Artık afiyetle yiyebilirsiniz.